Merhaba arkadaşlar. Köyüm şu an saldırı altında. Evime dönemiyorum. Ama şimdi ölecekler. Onu da öldürsek ben bittim. Daha şu var. Oo. Bayağı bir zor şimdi. Onu öldürecekler tam o zamana kadar. Gerçi. Tam öldü de. Bir tanesi. %50 kadar aldık. Onu da öldürürse ben bittim. Ben bittim. Neyse, şimdi Allah kahretsin ya. Bari şunları aldık da 20. Savunmam düştü. Şöyle yapalım. Ganimet arabası ne alırsak. Şu an hiçbir şey yükseltmeyeceğim. Şu yükseliyor zaten. Şöyle şunu. Kaç olmuş? 12 tane. Biraz da barbar yapsarsak. Adam atın diyor mal ya sanki. Adam at biraz da. Kaç kişi? Onda kaç kişi? Ha, istek at. Üf. Hadi hani ya, hani.
Yenilmez istek at. Baksana arkadaşlar, yok. Ya da ben göremiyorum. Neyse. Üf, 2 saattir uğraşamayacağım ya. Aa, bayram. Yardımcı liderim görüyorsunuz. Arkadaşlar bu şimdi bu bayram günü atsam. Ay. <laughs> Ben de şey yani atıyorum. Vay. Arkadaşlar tam atarken. Üf ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi belediye binam 5. Evet. Yol orada çık şehzade. Neyse. 9 sene oldu. Niye yazık? 5 dakikada bir şey yapıyoruz. Bunu nereye koyabiliriz? Bunu arkadaşlar, bunu buraya mı koyayım yoksa şuraya mı koyayım? Ya da buraya koyabilirim. Ben şimdilik şöyle şuraya koyarım. Efsanevi atacaktım ya.
Aa, Enes klandan ayrıldı. 10 kişiyiz. <laughs> Gerçi. Burada düşman. Mal gibi oraya bakıyorum ya. Bakın. Ay, efsanevi at. <coughs> Hay az kalsın çıkıyordu lan. <laughs> Ve 9 kişi olduk. Seyit at. Aa, efsanevi klandan atılmıştı. Efsanevi geldi. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bir düşünün şimdi klandan atılırsam. Arkadaşlar şimdi bak pat diye atarım şimdi. Bak kardeşim. Dibinde çıkacağım. Dur, ejder çocuk değil mi? Sadece 1038 ya da 8 galiba. Git lan amik. Sensin amik orospu. <sighs> Klan oluştursam mı? Oluştur arkadaşlar. Gelirseniz umarım. Ne yapalım? Gol. Golden Çocuk. Canberk. Böyle yazalım. İşte sıfır yazalım. Nadiren yapalım işte. Golden çocuk gelirsiniz umarım. Şuradan da çağırırım.
<laughs> Golden çocuk. Hadi saldıralım. <laughs> Yemin ederim saldıracak zaman buldum. Vallahi. Buraya saldırsam ben %100 yenerim. Saldırıyorum arkadaşlar bilerek. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Şunları bari öldürelim oradan. Aa, onlar öldü. Gigi yaptık. Gigi yaptık adamı. Sal sal. Bir tanesini de şuradan sal mal gibi, mal gibi. Arkadaşlar bilerek yapıyorum bunu. Herhalde. Bilirsiniz. Bilerek yapıyorum. Yoksa böyle bir bok gibi adama saldırır mıyım? Adam zaten boktan bir haberi yok adamın. Aha. Aha. Aha, öldüler. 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 Oha, nereye gidiyorlar lan bunlar? Mal gibi. Ha, şuna gidiyor. Herkes bir yere saldırıyor mal gibi. Dağılım yapıyorlar. Oo, Viki. Bak arkadaşlar şunlar çok iyi saldırıyor 2 level olduğu için. Her şeyim iki bakın burada resmen şunlar. Şunu hariç öbürlerin hepsi 2. Yıldırım büyüsü 2 oluyor şu an. Arkadaşlar neden böyle birine saldırdım diyorsanız 19 tane şeyi var. Ve 19 şey kazandık. Aa, oha, yıldız bonus aldık mal gibi. Yıldız bonusu var. Ha ye. Ya topla. 550 bin 50 bin. Neyse. Onu yükselt ve şunu 3 yap. Arkadaşlar videoda ilk defa bir şey yükselttim. Çok malım. Gibi yükselttim. 456 binim var. Şimdi ben bunu iptal desem %50 geliyor.
Şu an bir o oluyor, bir de o oluyor. Şu an saat kaç? Saat 8. Oo. 18.00'da bitiyor ya. Gerçi 19, 21, 8, 9, ay neyse, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Şimdi 18 saat 8'e 10, 10 eklersek 18.00 oluyor. 18.00'da bitiyor. Bence. Öyle. İşte. Arkadaşlar her gün saat kaçta olsun ya? Ben şu an geç atıyorum ama her gün saat 22.00'da atacaktım normalde bu videoyu. Bugün farklı yapacağım işte, 20.00'da atacağım. 20 yok, 21.00 mu olur? Neyse arkadaşlar bu video kanalıma gelirseniz de hiç kimse yok şu an. İnşallah gelirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.